Selam kızlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Sude. Bugün sizinle birlikte okul çantamı inceleyeceğiz. O zaman vakit kaybetmeden videoya. Neyse. Ay. Bu arada bu çantayı doldurdum. Birazcık ağır. Okula gidiyormuş gibi. Aa, ben bunları koymamışım. Neyse. Okula gidiyormuş gibi kitap falan koydum. 4 tane test kitabı koydum. Test çözmeye başladık maalesef. Onları koydum. Bir şeyler koydum. Şimdi onları anlatacağım. Anlatacağım ne ya? Göstereceğim işte. Şimdi bakın bunun içi nasıl göstereceğim ben? Tüm gerekli şeyleri koydum. Yani göstereceğim. Bu arada bunları direkt yani uygulayın arkadaşlar. Ben çok sinir oluyorum. Mesela direkt şununla giriş yapacağım. Peçete, ıslak mendil yanınıza taşıyın. Milletten istemeyin arkadaşlar. Milletten istemeyin. Millet kendisine getiriyor. Bunlar kişisel ihtiyaçtır. Ayrıyetten kızlar için pet de yani gerekiyor arkadaşlar. İlk bunlardan başlayalım sanırım. Pet için bir pet kutusu şöyle gratis satılan herkese vardır. Bunun için bir tane yeter. Önlem için zaten o. Yoksa direkt paket aldım. Bu da yelpaze benim. Koydum böyle ama olması gerek. Eğer yelpazeniz varsa olsun. Getirin. Defterler bunları koymamışım işte de. Neyse sığıyor işte. Çok büyük ya, çok güzel. Çok beğendim ben çantamı. Su zaten olması gereken. Ben hepsini koydum ki şey olsun diye. Kulaklığım. Ondan sonra ha dur. Ha, tam koyduk ya. Dalin yeter. Daha başka parfüme gerek yok. Bu yeterli. Şöyle sıkalım. Çok güzel kokuyor. Orman esintisi. Kalemlik. Bu arada kalemliğin içine de şu önemli şeyleri koydum. Bu arada bir önemli nokta daha. Kızlar, lütfen başkasının dudak ürünlerini almayın. Şimdi ben kendi arkadaşımınkini alıyorum. Ama şöyle bir uyarıda bulunmak gerekiyor.
Şimdi mesela bende dudak hastalığı var. Uçuk falan filan mesela. Ben bunu sürüyorum. Sonra bunu alıyor, diğer arkadaşım da sürüyor. Bu sefer onda olacak. Bu sefer diğeri sürecek, diğerinde olacak. Olacak da olacak. Olmaz yani böyle arkadaşlar. Dudak ürünleri de kişisel bir ihtiyaç üründür yani. Mesela kremi herkes kullanabilir. Çünkü alıyorsun, sürüyorsun. Ama bunda direkt temas ediyor. Bu şekilde bir şey. Küçük kremler alın arkadaşlar. Üf. Şöyle küçük bir şey var. Normal şeyden de alabilirsiniz. Gösteririm onu da. İşte dudak kremleri. Biri renkli, biri renksiz. Bunlar önerilmez normalde. Ama ben kız olduğum için göstereceğim. Şunlar var ya arkadaşlar. Bu dudak kalemleri asla bunun içinden bulamıyorlar. Dudak kalemi, göz kalemi asla. Mesela şöyle bir şey. Ben bu eyeliner'ı yapmak istiyorum mesela okulda. Göz kalemini koyuyorum. Bir de bunu yapabilmek için, hani uzatabilmek için fırça alıyorum. Bunlar içinde kalem gibi gözüküyor. Zaten hocalar içine bakıyor. Büyük bir şey var mı? Yok. Hepsi kalem. Tamam. Tabii kadın hocalar bazıları direkt dedektör gibi buluyor yani her şeyi. Şunları diyecektim. Gloss alın. İsteğe bağlı yani bunlar. Ama çok fazla makyaj yapmayın arkadaşlar. Far getirmeyin. Far ne ya? Tamam. Gloss'u az bir şey sürersin. Renk versin ya da dolgun göstersin. Hani güzel gözükeyim falan diye yaparsın. Ruj da getirirsin ama ruju da kırmızı getirme. Kırmızı getirme. Nude getir. Başka bir şey getir. Ama yani düğüne gider gibi sürmeyin arkadaşlar. Mesela bak ben bunu yapıyorum okulda. Sadece şunları yapmıyorum. Zaten yine güzelim ben. <laughs> Kendimi övme şekli. Şey bir de güneş kremi alın. Ben almadım <laughs> yanıma şu anda. Güneş kremi alın. Bakayım. Cüzdan zaten olması gereken bir şey. Bir de kitaplar var. Bir de işte başka hiçbir şey yok zaten. Çok basit yani hiçbir şey yok arkadaşlar. Renkli kalem alın. Arkadaşlar. <laughs> Yanınıza okula geliyorsunuz ya. Okula geliyorsunuz. Kalem alın, silgi alın, kalem tıraş alın. Olması gereken şeyleri alın lütfen lütfen. Bak arkadaşıma 10. sınıftaydım. Arkadaşım dedi ki yani erkek. Neydi o? Kalem getirmemiş. Hiç bir tane bile kalem yok. Geliyor hani hoca yazı yazın falan diyor. Benden kalem istiyor. Ben buna verdim kalemi. Arkadaşlar bak şu.
Şöyle kalem var ya bak. Aha bak bu da gitmiş. Bunun yeşilini verdim ben ona. Aptal gerizekalı. Bunun niye kırıyorsun? Bilerek kırıyor ya. Can sıkıntısından. Özürlü ya. Bir de mahalle okulu olunca, yani mahalle dedim de zaten kötü mahallenin okulu yani. Öyle söyleyeyim. Neden kırıyorsun ya? Kimsin sen? Her neyse. O şekilde. Kreminizi alın. Dudak kreminizi alın. Kimseye dudak kreminizi vermeyin. Dudak ürünlerinizi. Güneş kremini de alın. Ben almadım. Yanıma şu an. <laughs> Unutmuşum. Düğüne gelir gibi makyaj yapmayın arkadaşlar. Öğretmenler çok haklı yani. Yapmayın. Ondan sonra eyeliner çekmeyin. Bak bu güzel. Bunun daha kısasını yapıyorum ben. Canım sıkıldığında yapıyorum. Normalde yapmıyorum. Ben normalde rimel de sürüyorum. Bakın şunu da alın. Bu. Bunu alın. Bu arada bu makyaj videosuna <laughs> falan döndü bir tık. Bunun bu boşlukları var ya. Onlardan kesinlikle almayın arkadaşlar. Onlar berbat. Onlar berbat arkadaşlar. Bununla böyle rahat rahat tutabiliyorken onda bazıları içi bol oluyor. Sokuyorsun elini. Düşüyor yani elinden, olmuyor. <laughs> Bunlar çok rahat. Bir de bu silikonlar artık silikonlar var. Benim eskiden sünger vardı. Bu silikonlarla çok güzel oluyor böyle böyle. Ya ben bunu arkadaşıma verdim. Onunki böyle şeyli. Bir de başka bir şeyli işte, her neyse. Yaptılar. Oha bu çok güzel falan filan. Bir de ben bunu yeni almıştım o sıra. Daha tazeydi. Zaten burası böyle çok da inmedi yani. Kötü olmadı. Gayet de güzel. İki tane de yedek çıkıyor içinden. Ben bunu alın. Bununla hani eğer hoca rimeli izin vermiyor derseniz bunu kullanın. Ben bunu kullanıyorum. Ha mesela şey ben neydi? Namaz kılıyorum mesela okulda. Öğlen namazını okulda kılıyorum. Evde uğraşmıyorum. Eve gelene kadar zaten bazen geçiyor, bazen bir şeyler oluyor. Her neyse. Mesela güneş kremi sürüyorum. Bir de bunu yapıyorum. Bir de dudak kremi sürüyorum. Bana hepsi yetiyor. Bunu tek sıkmanla zaten çok güzel çıkıyor. Mesela ben şu an evet rimel kullandım falan filan. Bunlar hiçbir şey. Bu kadardı arkadaşlar <laughs> video. Ha bu arada son bir konuşma yapayım.
Beni tatlı bulduysanız, beni sevdiyseniz, benim gibi birisiyseniz, kanalınız bana uyduysa <laughs> kanalıma abone olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerle çok konuşmak istiyorum. Bilmiyorum ya, çok hoş bir şey. Böyle ben bu videoları çok izlemeyi çok seviyorum bu arada. Ha bir ara evet lise tavsiyesi videosu da çekmek istiyorum. Onları da çekeriz. İstediğiniz bir video varsa onları da yorumlara yazın. Beklerim. O zaman şimdilik görüşürüz. Bay bay.